Herkese selam, yeniden birlikteyiz. Uzun zamandır birebir video çekmiyordum. O yüzden bayağı özlemişim. Çok fazla uzatmadan direkt konuya geçmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta üniversite sınav sonuçları açıklandı. YKS açıklandı. Ve birçok arkadaşımız şu an tercih döneminde ne yapacağını, hangi bölümü yazacağını, hangi şehirde okuyacağını düşünüyor. Ben de bu yollardan geçtim bundan <laughs> 4 sene önce. Birçoğunuzun hakkında birçok soru işareti var. Özellikle tıp ve mühendislik diye düşünenler de çok var. Bununla ilgili iki tane videom var. Bunlara linklerini koyacağım. Ayrıca ODTÜ ile ilgili de aslında birçok video çektim. Eğer merak ediyorsanız bu videoları da izleyebilirsiniz. Aynı şekilde onların da linklerini koyacağım. Şu an konumuza geçelim. Bugünkü videoda size ODTÜ Endüstri Mühendisliğini anlatacağım. Daha önce Doruk'la bir video çekmiştik. Bu videoda bir takım ses sorunları olduğu için aslında çok da kendimizi anlatabildiğimizi düşünmüyorum ama yine de onu da izleyebilirsiniz. Oldukça keyifli bir video. Şöyle, o dönemlerde ben tercih yaparken aslında sadece mühendislik istediğimi biliyordum ve endüstri mühendisliği bölümünü de duymuştum tabii ki. Ama ne yaptığına dair çok da bir fikrim yoktu. Araştırmalarımla da çok fazla bir bilgiye ulaşamamıştım ve büyük ihtimalle şu an bu videoyu izleyen arkadaşlarım da o şekilde çok fazla ne yaptığımızı, hangi sektörlerde çalıştığımızı ve hangi firmalarda iş bulabileceğimizi bilmiyorlar. Öncelikle endüstri mühendisliği gerçekten çok çok geniş bir kapsama sahip bir bölüm. Sektörel anlamda da öyle, iş alanı anlamında da, firma anlamında da gerçekten çok çok farklı imkanlara sahip bir bölüm. Bunu emin olarak söyleyebiliyorum. Bunu gerek staj tecrübelerimden, gerek arkadaşlarımla olan sohbetlerimden, gerek öğrenci topluluklarından birçok yerden kanıtlamış durumdayım ve görmüş durumdayım. Hangi sektörlerde yer alabiliyor endüstri mühendisleri? Öncelikle biz üretim, finans, yazılım, yapay zeka, data ya da başka ne olur, pazarlama, ekonomi gibi alanlarda çalışabiliyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir esneklik sağlıyor. Özellikle de hani hangi alanda çok iyi olduğunu bilmeyen kişilerseniz bu alanda çok esnek davranabiliyorsunuz. Kendimden örnek vermek gerekirse ben işte geçtiğimiz 3 ay boyunca bir bankada staj yapıyordum ve bu bankadaki stajımda aslında hem finans hem pazarlama alanlarında çalışma imkanı buldum. Oldukça da hani memnun kaldım. Benim karakter yapıma uygun olduğunu düşündüğüm bir alandı. Bunun dışında biz tabii ki okulda aldığımız dersler bakımından bir mühendis olarak da yetişiyoruz ve bir mühendis olarak teknik bilgiye de sahibiz. Bu teknik bilginin hani kullanılması, bir tık daha mühendislik tecrübesinin bana sağlanması amacıyla da önümüzdeki ay bir üretim alanında, daha doğrusu bir fabrikada finans alanında çalışmaya başlayacağım. Ve bu da gerçekten hani şunu gösteriyor ki sizin sevdiğiniz alana kayma ihtimaliniz çok yüksek. İstediğiniz alanda staj bulma ihtimaliniz de çok yüksek. Bu gerçekten güzel bir özelliği endüstri mühendisliğinin.
Ve hani şöyle sorular da alıyorum arkadaşlardan. Hani iş bulabiliyor mu? Arkadaşlar bununla ilgili çok net bir şey söyleyeceğim. ODTÜ'nün çoğu bölümü gerçekten alanında iyi insanlar yetiştiriyor. Bu anlamda baktığınızda sadece eğitimsel veya akademik anlamda bir iyilikten, bir gelişmişlikten bahsetmiyorum. Bir vizyon katıyor size diyorum. O anlamda işsiz kalma ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum. Ama ODTÜ'nün her bölümü için tabii ki konuşamam. Ben şu an kendi bölümüm için konuşayım. Endüstri mühendisliğine baktığımızda şu an benim sınıf arkadaşlarım, 3. sınıfı bitiren endüstri mühendisleri gerçekten çok çok güzel firmalarda staj imkanları buldular. Yani LinkedIn'a giriyorum mesela böyle. Gerçekten herkes çok çok güzel yerlerde stajlara başladı ve bu sadece stajla kalmıyor. Ardından iş teklifleri alıyoruz ya da işte bu tarz projelerde yer vermeye çalışıyorlar bize. Bu gerçekten şunu gösteriyor ki aslında biz piyasada ya da iş dünyasında aranan bir meslek grubuyuz. Yani bu kadar çok sektöre hitap ediyoruz ki bir şirketin endüstri mühendisine sahip olması onun için çok büyük bir avantaja dönüşüyor. Sadece üretim mi? Hayır. Dediğim gibi danışmanlık da olabilir, ekonomi de olabilir ya da finans olabilir ya da yazılım bile olabilir. Bu alanların hepsinde biz çalışabiliyoruz. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Özellikle aileleri baskı yapan <laughs> arkadaşlara sesleniyorum. Gerçekten kendim de tecrübelediğim kadarıyla akademik ortalamanızın bile önemi olmadan sizin kendinizi ne kadar motive ettiğinizle, ne kadar bu mesleği yapabileceğinize güvenmenizle ve ne kadar bir işte çalışmayı istemenizle o işin size getireceği imkanlar da o ölçüde artıyor. Ve birçok kişi, birçok şirket de sizi alabiliyor şirketine. Bu anlamda lütfen içiniz rahat olsun. İş imkanlarından başka bir konuya geçelim. Eğitimle ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle ODTÜ Endüstri Mühendisliği'nin eğitimini ben hem eleştiriyorum hem de yani <laughs> çoğunlukla eleştiriyorum ama bu şey gibi düşünün. Hani herkes kendi içinde bulunduğu ortamı bir eleştirme eğilimine sahiptir. O anlamda baktığınızda çok zor şartlar oluyor. Çok yoğun geçiyor ve çok fazla ödev ve sorumluluk altında kalıyoruz. Gerçekten bizim deadline dediğimiz bu teslim sürelerine yetişmek bizi çok zorluyor. O yüzden de açıkçası çok planlı olmak gerekiyor. Her dersiniz, her ödeviniz için çok planlı olmanız gerekiyor. Endüstri mühendisliği çok kolay falan gibi laflar duyuyorum. Bunu kim uydurdu bilmiyorum. Kendisini tanımak isterim <laughs> ama kolay değil. Belki bir makine mühendisine göre daha az sayısal ders görüyor olabiliriz. Daha hani öğrenmesi kolay olabilir. Ama bizim iş yükümüz, bizim ödevlere yetişme zorunluluklarımız ve birçok sınavın, ödevin aynı anda bize veriliyor olması o kadar büyük bir zorluk yaratıyor ki hani nasıl diyeyim, farklı bir zorluk seviyesi bu. Yani sadece konuyu öğrenmekle kalmıyorsunuz. Birçok şey aynı anda yetişmeye çalışıyorsunuz. Bunun iyi yanı ne derseniz size bir yetenek kazandırıyor. Birçok şeyi planlayabiliyorsunuz artık. Neyi ne zaman yapmanız gerektiğini az çok ayarlayabiliyorsunuz. Bugünlük hayatınızda da size bir düzenlilik katıyor. İş hayatında da daha iş bitirici oluyorsunuz. Daha aktif hareket edebiliyorsunuz.
Ama yorucu, planlı olmayı gerektiriyor dediğim gibi. Eğitim anlamında bizim derslerimiz genelde üretim alanında işe yarayacak konular içeriyor. Daha envanter planlama, işte fabrika lokasyonu bulma gibi hani böyle biraz da optimizasyon içeren konular içeriyor genellikle. Ama tabii ki başka alanlarda da derslerimiz var. Ekonomi dersimiz var, işte muhasebe dersimiz var. İşte yazılıma kayan bir tık daha derslerimiz var. Dataya kayan derslerimiz var. İstatistik çok sık görüyoruz. Hani farklı alanlarda da açıkçası bilgi sahibiyiz ve bu farklı alanlar hani little little değil, gerçekten birbirine bir noktada bağlanmaya başlayan konular ve hani şey gibi de değil, her mühendis sizin işinizi yapar gibi bir şey kesinlikle yok. Sizin uzmanlık alanınız çok daha farklı, çok daha farklı bir bakış açısıyla olaylara yaklaşmanız gerekiyor. Daha genel bakmanız gerekiyor. Bütün sistemin parçalarına hakim olmanız gerekiyor. Bu anlamda da gerçekten geleceğin mesleklerinden biri olduğunu düşünüyorum. Ha tabii ki eğitimde akademik olarak müfredatta değişmesi gereken çok şey var bence. Benim kişisel fikrim. Daha güncel konuların müfredata girmesi gerekiyor. Ama bu sadece ODTÜ ile ilgili bir durum değil ya da sadece endüstri mühendisliği ile ilgili bir durum değil. Birçok mühendislik müfredatı aslında yurt dışıyla akredite olması açısından belli dersler içeriyor. Tabii ki bunun genel olarak değişmesi gerek bence ama hani bununla ilgili zaten şu an kimsenin yapabileceği de bir şey yok. Sizin kendinizi sevdiğiniz alanda bir tık daha geliştirmeniz bekleniyor. Ki ben mesela öyle yapmaya çalışıyorum, öyle yapıyorum. Birçok arkadaşım da aynı şekilde kendi sevdikleri alanla ilgili ekstra kurslar falan alarak bu alanda kendilerini çok güzel geliştirebiliyorlar. Mesela bazı arkadaşlarım Instagram'dan şöyle bir şey sormuşlardı. Sen kendi mesleğinde en çok neyi hani severek yapıyorsun veya seni en çok tatmin eden şey ne? Bununla ilgili şunu diyebileceğim. Bence kişinin kendini tanıması çok önemli. Ben kendimi hani şöyle tanımlayan bir insanım. Daha sosyal ilişkilerin olduğu bir bölüm tercihi yapmalıydım. Bu anlamda endüstri mühendisliğine girdiğim için çok mutluyum. Çünkü yani konu olarak dediğim gibi birçok alanı kapsadığı için kendimi nerede daha rahat hissedeceksem o alana kayabilme özgürlüğünün olması beni çok mutlu ediyor. Ve gerçekten sevdiğim bir alanda bulduğuma inanıyorum şu an. Daha yönetimsel, daha finansal alanlarda daha mutlu olduğumu düşünüyorum. Ve endüstri mühendisliği bana bir mühendislik bakış açısı katarken aynı zamanda bu alanda da gelişmeme olanak tanıyor. Bu anlamda beni çok tatmin ediyor. Olarak da buradan tercih yapacak arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Öncelikle bana her zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Çünkü ben sizin zamanınızdayken sorularımı çok fazla soramadım ve kafamda çok da şey kaldı açıkçası. Ha, değişir miydi tercihim? Değişmezdi ama yine de hani sorsam daha tecrübeli gelirdim diyebilirim.
Sizin sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunun dışında size tavsiyem şu, kendinizi çok iyi tanıyın. Bunu her videomda galiba söylüyorum, bu tarz videolarımda. Kimse sizin yerinize okumayacak, kimse sizin yerinize o mesleği yapmayacak. Siz yapacaksınız. Siz bu alanda tek kalacaksınız belki. Hani kendi mesleğinizi yaparken kimse yardımcı olmayacak. Birçok zorlu elemeden geçeceksiniz. Sadece üniversite sınavı, yani üniversite sınavından sonra da bir sürü zorluk bekliyor sizi. Bu anlamda kendinizi çok iyi tanıyın. Her şeye şu anda karar vermek zorunda değilsiniz. Böyle bir baskı da hissetmeyin. İnsanlar bölüm değiştiriyor, bölümün içinde alan değiştiriyor ya da mesleği bittikten sonra bile, yani mezun olduktan sonra bile farklı alanlarda iş bulabiliyor. Hani bunun da bir sınırı yok. Her şey üniversite sınavı değil. O yüzden daha rahat olmanızı, daha özgüvenli olmanızı istiyorum. Büyük bir sınavı geride bıraktınız. Bunun rahatlığını ve özgüvenini tadın diyorum. Ve dediğim gibi eğer sorularınız varsa da bana yine sorabilirsiniz. Umarım videom açıklayıcı olmuştur sizin için. Umarım doğru tercihler yaparsınız ve istediğiniz bölüme girersiniz. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.